Haşa Allah blöf yapmaz. Sual. Allah'ın varlığını inkar etmeyen kimse, imanın şartlarından olan meleklere, peygamberlere, kitaplara, kıyamete ve Allah'ın sıfatlarına inanmasa, Allah acizdir, insan gibi varlıktır. O her şeyi bilmez, gökte oturur, istirahat eder dese, niye kafir olsun ki? Ben de böyle inanıyor, Allah'ı inkar etmiyorum. Niye kafir olayım? acaba Allah şunları yapan kafir olur diyerek blöf mü yapıyor? Cevap Bir ateist gibi böyle şey sorulur mu? Haşa Allahü Teala için blöf yapıyor denir mi? Hemen tövbe etmek lazımdır. Blöf, karşısındaki kişiyi yanıltarak veya yıldırarak bir işten caydırmak için söylenen asılsız söz veya takınılan aldatıcı tavır demektir. Allahü Teala için böyle çirkin söz söyleyenin hemen tövbe etmesi gerekir. Allahü Teala imanın şartlarını Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildiriyor. Resulü de bunu açıklıyor. Bir kimse melek yok, cennet ve cehennem yok dese Allahü Teala'yı yalanlamış, ona inanmamış olur. O her ne kadar Allah vardır dese de hayalindeki bir robota inanmış, kamil sıfatları olan Allahü Teala'yı kabul etmemiş olur. Allah vardır ama her şeye gücü yetmez, her şeyi bilmez demek küfür olur. Ben Allah'ı inkar etmedim ki demesinin önemi olmaz. Şeytan da Allah'ı inkar etmemişti. Ama bir emre karşı geldiği için lanetlenip sonsuz cehennemlik oldu. Bunun gibi küfre düşürücü söz söyleyip ben Allah'ı inkar etmiyorum demek çok yanlıştır.